Sayın seyirciler, Ali Hikmet Paşa tesislerinde geçtiğimiz hafta içerisinde başlayan liseler arası Gençler Futbol Turnuvası'nda görüntülerini izlediğiniz karşılaşmada Gazi Osman Paşa Anadolu Lisesi ile İmam Hatip Anadolu Lisesi karşı karşıya geldi. Zevkli ve çekişmeli geçen karşılaşmayı Gazi Osman Paşa Anadolu Lisesi, İmam Hatip Anadolu Lisesi karşısında üç ikilik skorla kazandı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği liseler arası futbol turnuvasında beş grupta on dokuz takım mücadele ediyor. Görüntülerini izlediğiniz karşılaşmada İmam Hatip Anadolu Lisesi'ni üç iki mağlup eden Gazi Osman Paşa Anadolu Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni ve futbol takımı antrenörü Fevzi Dönmez galibiyet sonrasında K R T Spor'dan Hakan Küçükakman'a açıklamalarda bulundu.
Okul maçları çok iyi başladı. Çocuklar centilmence oynuyorlar. Ee, ilk maçı kaybettik ama bu maçı kazandık. Onun için çocuklar da çok sevinçliler. Ee, fair play çerçevesinde oynanıyor müsabakalar. Ee, şu ana kadar da hiçbir sorun yok. Her şey çok güzel.